Merhaba arkadaşlar. Ee, cihazımız beş S. Ee, sizlere jailbreak işleminin çıktığını gösterebilmek için çok kısa bir video çekmeye karar verdim. Az önce e, cihazımı jailbreak yaptım. Ee, göreceğiniz gibi ayarlar. Buradan genel hakkında dokuz nokta üç nokta üç sürümü var cihazımda. Cihazım beş S. Şöyle geldiğimizde gördüğünüz gibi buraya Cydia geldi. Ee, yani dokuz nokta üç nokta üç için beş S ve üst cihazlarında, e, jailbreak işlemi yapılabilmekte. Gördüğünüz gibi ben Cydia'ya de girebiliyorum. Bu şekilde tweak vesaire kurmak için, e, şu anda cihazımız hazır ve jailbreak işlemi de tamamlanmış durumda. Bu jailbreak işleminin nasıl yapıldığını, e, biraz sonra çekeceğim videoda cihazımı restore edip tekrar sizlerle birlikte yaparak, e, göstereceğim. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. İyi günler dilerim.